Evet dostlarım. Burada solucanlarımız var. Solucanlarımızı besleyeceğiz şimdi. Onlara en güzel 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 potasyum vereceğim. Muz kabuklarımız var. Güzel ince ince doğrayacağım onları. Bunlar şimdi sıcak havada anca yaşamaya devam ediyorlar ama henüz üreme aşamasına geçmediler. 18-20 derecede coşacaklar. Şu anda anca ortama alışmaya çalışıyorlar. Bu arada bana Bebiş sesleniyor. Bebiş bu kokuları hiç sevmiyor. Bebiş! Bebiş! Ne oldu kızım? Tamam kızım. Bebiş bu kokularla uğraşmamı hiç sevmiyor. Hatta bana birkaç gündür saldırmaya başladı. Kokulara karşı çok duyarlı dostlarım kediler. Bu tür fermente kokularından acayip rahatsız oluyorlar. Yani bana saldırıyor, beni yabancı düşman gibi belliyor. Sırf kokumdan dolayı. Güzel bir şekilde muz kabuklarını küçük küçük doğradım dostlarım. Sonra bacillus tankından çıkan sıvıyı pH'ı 6'ya getirip buradan yavaş yavaş vereceğim. Bu şekilde solucanlar en son noktayı koyacaklar. Solucan çayını aşağıdan toplayacağım. Bitkiler aldığı kadarını alacak. Almadığı kadarını diğer. Ne oldu kızım? Ne oldu yavrum? Tamam gel gel. Ben burada uğraşıyorum solucanlarla. Sen solucanları sevmezsin.
Solucanlar, bakteriler, bitkiler derken küçük bir ekosistem kuracağım en sonunda. Yani bir de atıkları değerlendirmeye aldım mı gel keyfim gel. Bir de burada ufak prototip denemeleri Bilecik'teki tarlama taşıyabilirsem, bir köprü ağı oluşturabilirsem, buradaki deneyimleri oraya taşıyabilirsem süper olur. Daha sırada un kurdu böceği, tavuk ve bıldırcın var. Bakalım hepsini tek tek aktive etmek istiyorum. Tabii ki bir bütün olarak düşünüyorum. Ama eninde sonunda tekrardan doğaya döndürmeye çalışıyorum hepsini. Hepsini hapis tutacak değilim. Solucanları bile tarlama götürmeyi düşünüyorum. Orada onlara bir yer yapacağım ve orada daha özgür olacaklar. Ormanda, geniş arazide tüm canlılar ve ben ve ağaçlar ve fidanlar ve bitkiler ve yeşillik.